Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar aylar aylar sonra Roblox oynuyorum. Ve arkadaşlar niye derseniz çünkü arkadaşlar okul vardı ve ben de dördüncü sınıf öğrencisi olduğum için e, yazılarım vardı. O yüzden e, maalesef video çekemedim. Ama arkadaşlar e, size söz veriyorum, en azından iki haftada bir de olsa video çekebileceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar bugün e, güzel bir oyun oynayacağız. Ee, biraz korkulu bir oyun olsa da e, benim sevdiğim bir oyun Murder Mystery iki. Evet, gidiyoruz oyunumuza. Roblox oynuyoruz. Bunu da tekrardan söyleyelim. Ee, arkadaşlar karneleriniz nasıl? Benimki gayet iyi. Ee, eğer kötüyse üzülmeyin. Ee, bir sonraki dönemde düzeltirsiniz. Ee, şu anda da bütün iyi alan arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Arkadaşlar bugün Murder Mystery ikide e, benim kendi uyguladığım e, murder olma ta- taktikleri var. Bu taktikleri uygulayarak murder olmaya çalışacağız. Bakalım işe yarıyor mu? Bir tane taktiğim bazen işe yarıyor. Tabi biraz da oranınız yüksek olması gerekiyor. yüzde yirmi yirmi üçlerde falan olması gerekiyor. Bu yüzden de e, taktiğiniz işe yarasın. Evet, oyunumuz bekletiyor. Oyun açıl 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 açıl. Evet. Şimdi totem yapıyoruz. Açıl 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 açıl. Açılmazsan anne terliği geliyor. Tat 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 tat. Bak anne terliği geliyor deyince logosu çıktı. Tıt tıt tıt. O anne terliği taktiği de işe yarıyor. Bakın arkadaşlar, eğer internetinizde bir sorun varsa oyuna deyin ki anne terliği geliyor diyeyim. Bakın işe yaradı, hemen açıldı ya. Evet, taktiğim için bir alkış. Başka kimse yok ki alkış yapacak. Evet, o oyundan başladık. Zaten innocent olacağım. He. Sanki Aa, oyun yeni başlamış olabilirse bir de murder'lığı veriyorsa. Murder miyim ben? Değilmişim. Innocent. Aman. Oy, oyun bayağı donuyor, donuyor. Donuyor da donuyor. Abo, katil önümüzde lan. Dur bakayım. Gitsek mi?
Huya! Yedi bela Yiğithan. Tat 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 tat. Evet, şimdi öleceğim. Ölmedim. Öldüm. Evet. Yedi bela Yiğithan'ın sonu gelmiş bulunmaktadır. Ee, cenazesi nerede kalksın? Ee, bizim evler de kalksın. Hangi sitesi olduğunu da ben bilmem. Bir yere gömsünler işte. Evet. Dalgamızı geçtik. Ne oldu? Geberdik. Şimdi bakalım kaç kişi var. Aa, iki kişi var. Galiba murder bulamayacak. Veya bulabilecek. Aha, buldu. O murder kazandı. Vay, çocuğa bak. Havalı ha. Kıskandım. Hmm. Ay, en düşük level'lı benim. Niye derseniz yeni hesap. Bahane bahane. Yorumlarda bahane bahane. Kaçıncı dakika? Dördüncü dakika bahaneler diye yorum gelirse dinlesinler. Evet. Hangi şeyi seçeceğim? Yok, ben bunu seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim. Çünkü arkadaşlar e, otelde şöyle bir şey var. Kendi villanızmış gibi yapıyorsunuz. O çok güzel oluyor. Evet. Güzel bir şansla murder veya şeriflik istiyorum. Tabii ki de Yiğithan isterse olur mu? Kesinlikle olur. Bakın ne güzel murder olduk değil mi arkadaşlar? Yani oyun senden Allah razı olsun ya. Seni çok seviyorum her zaman yani. Allah! Adam yargı dağıtıyor. Gene önümüzdeki çocukmuş. Önceki turda da öyle başlamıştık ve gidiyoruz. Evet, gittik, gitmedik. Yıkılmadım. Ayakta değilim. Ayakta değilim. Ben ne şanssız çocuğuyum. Ne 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 ne. Ama şimdi ooo daha üç kişi gitmiş abi. Tamam, o zaman ne yapalım arkadaşlar? Oo! Hadi dans edelim. Arkadaşlar bu son turumuz olsun. Artık bundan sonra kısa videolar çekiyorum. Dans. Çıkı çıkı bum bum dans dans. O o o o dans dans. O o o.
Hangi haritayı seçsem? Bence bunu seçelim. Aa, adama bakın. Aa, adamla da offline ve oynamıyor. <laughs> Garip insanlar var. Ya ben niye hiç murder olamıyorum oyun? Veya niye hiç şerif olamıyorum oyun? Buradan sana söz sesleniyorum. Türkçe konuşma seviyem yüzde bir. Söylüyorum demek ne kadar zor. Ya abi hem murder hem murder olamıyorum hem de gidiyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.